Ülkede hiç kimse asgari ücretin şartlarını bilmiyor. Gençlerimiz, insanlarımız sömürülüyor. Sor gençlere, bizi boş ver. Biz bir şey konuştuğumuz zaman politikacı oluyoruz. Eski kurduz ya biz. Bize öyle diyorlar. Eski kurtmuşuz biz. Ben yetmiş beş yılından beri çalışıyorum. Yaşım elli beş. Sorun on tane eğer yedisi bilirse benim hepiniz yüzüme tükürün. Asgari ücretin şartı nedir? Ben küçümsemiyorum. sekiz saattir haftalık iznini alır. Yılda yirmi iki veya bir ay izni olur. Askerinin anlamı odur. Gidin bakın çocukları çalıştırıyorlar on saat, on iki saat. Ya biz akıl noksanıyız ya. Akıl noksanıyız biz ya. Şu an diyorlar ki yüz lira yüz on lira yevmiye veriyoruz. on saat çalış. Yoksa diyor sigorta yok zaten, öyle bir dünya yok. Yok öyle bir dünya. altı yüz tane milletvekili orada otursun. Ama ben onları hiçbir zaman suçlamadım. Suçlamam da. Suçlarsam ben ilkokul dört mezunu bir adamım. Çok akılsız, çok dengesiz, çok şerefsiz bir adamım. Kendi adıma konuşuyorum. Onları biz seçtik. Seçmeye de devam edeceğiz. Kimse zırlamasın. Aynen bu şekil konuşuyorum. Oyu verip de adamlar şunu diyorlar. Ya biz kötüyüz de bizi diyor yirmi yıldan beri niye seçiyorsunuz? Tebrik ederim. Niye seçiyorsun kardeşim? Ağlamayacaksın, sızlamayacaksın. Uzaydan gelmedi bunlara oy. Dört seçim, bu son seçim hariç dört defa memleketimde muhtar beni yazdı. Sandığa yazdı, görevli, sandık görevlisi. Devlette de ismime baksınlar. İsmimi verebilirim. Bir yaram berem yok. Çalıyor diyorlar. İşte falan parti çalıyor. Oturduk oy saymaya geldik. Akşam saat beş. Kapattık. Herkes dışarı çıktı. En yakın parti AK Parti'ye C H P yüz on üç almış. AK Parti iki yüz yedi almış. Ya bu adam niye çalsın? Akıl noksanı mı? Sahtekar biziz. Biziz vatandaşlar. Doğruyu konuşmuyoruz. Konuşmuyoruz doğruyu ki. Alışımız sahtekarlıkla, satışımız sahtekarlıkla, çalışmamız sahtekarlıkla. Müslümanız ya, birbirimizden götürüyoruz. Bizden büyük Müslüman yok. Yok bizden başka. Hırsız da yok. doksan yılında Kırşehir'deydim. Bir tane matematik hocası pastane açmıştı, onun yanında çalışıyordum. Öğretmenlikten istifa etmiş. doksan bir yılı dön dedi arkana bak. Bir tane İslam ülkesi iflah olan var mı? Avrupa'ya dön bak. Bir tane burnu kanayan var mı? Var mı? Müslümanız. Eyvallah. Eve gideceğiz. Yastığa başımızı koyacağız. Düşüneceğiz. Kendimizi yar